Survivor'da bu haftanın ilk kadın elenme adayı bakın kim oldu? Yaşanan büyük kavga. Survivor'da ortalık karıştı. Eski dostlar düşman oldu. Konseyde yaşanan o büyük kavga. Survivor'da bu haftanın ilk elenme adayı bakın kim olmuş. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi mavi takımda iki farklı grup vardı. Bir grup Batuhanların, diğer grup ise Poyraz, Almeda ve Pınar üçgeninden oluşan bir gruptu. Fakat bu grup son zamanlarda bayağı bir dağıldı. Çünkü Poyraz'la Almeda arasındaki gerilim bitmek bilmiyor. Ve Poyraz hakarete varan konuşmalarla Almeda'yı bayağı bir kışkırtmaya başladı. Kimin haklı olup olmadığı çok da önemli değil ama Almeda zaten kendini yırtsa bile Poyraz sürekli olarak ona laf söylüyor. Yani şöyle bir söz var ya, herkes gücünün yettiği kadar zulmeder diye. Mesela beni desteklemedin, bana bağırmadın diye takıma çekişiyor. Ondan sonra Almeda etmediği laf kalmıyor. E sana Ayşe de bağırmadı, Dilşah da bağırmadı, Sevgi de bağırmadı. Ama oyunu kazanınca gidip Ayşe'ye sarılıyorsun. Ama Almeda'ya laf gelince, sıra Almeda'ya gelince ayak ayak üstüne atma, oturma, beni destekle, yok tam desteklemedin gibi laflar söylüyorsun. Kız zaten desteklemeye çalışıyor. Fakat yerinde oturan, hiç hareket etmeyen, sana hadi yapabilirsin bile demeyen Ayşe'ye tutup sarılıyorsun. Senin ismini yazan Ayşe'ye tutup sarılıyorsun. Ama sıra Almeda'ya geldiği zaman bir ton laf hakaret. Artık mavi takım birkaç parçaya daha bölünecek gibi gözüküyor. Arkadaşım sence bu kavgada hangisi haklı? Poyraz mı yoksa Almeda mı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın ilk dokunulmazlığını mavi takımın kaybedeceğini sebebiyle birlikte bir önceki videoda açıklamıştım. Ona bakabilirsiniz. Mavi takım kaybettiği zaman potaya girecek olan ilk kadın net ve keskin bir şekilde bellidir. O da Pınar. Pınar potaya girmeyi hak ediyor. Ama asıl soru şu. İkinciyi kaybederlerse Almeda'yı gerçekten sokacaklar mı? Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.